Eğer seviyorsa yanında kim olursa olsun yüreğinde hep sen olursun.
Doğru söylüyorsun Cennet abla da. Benim niye içim sıkılıyor böyle?
İnsan birini sevdi mi hep yanında olsun ister. Kimseyle bölüşemez, paylaşamaz. Eğer mecbur kalırsa da içi yangın yeri gibi yanar durur Siraç. Her şeye, herkese katlanırsın da bir türlü içine söz geçiremezsin.
Ben de seviyorum onu. Ama doğru mu yapıyorum, yanlış mı yapıyorum?
Siraç, sevginin doğrusu yanlışı olmaz.
Biz o kadar farklıyız ki Pelin'le Cennet abla.
Ama hep onu düşünüyorsun. Bir de olduğu gibi kabul etsen. Hadi, hadi Siraç. Aşkına sahip çık. Sahip çık ki büyüsün, güçlensin. Hadi.
Sağ ol Cennet abla.
Kızım, eğer istersen ben gidip konuşayım.
Olur mu öyle şey baba?
Olur olur. Her şeyin kabahatlisi benim. Benim onurum yüzünden oldu bunlar. Bırak derman da ben olayım ha.
Sen üzülme baba. Eğer gerçekten sevmiş olsaydı bunların hiçbiri zaten olmazdı. Ben artık Berat altında istemiyorum. İçin rahat olsun.